Herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek.
Değerli izleyiciler, Mayıslar bizimdir demiştik. Öyle de oldu. Galatasaray hem şampiyonu hem de 4. yıldızı kazandı. Biz de sabah saatlerinde hemen Galatasaray storelara geldik. 4 yıldızlı formamızı da üstümüze giydik gördüğünüz gibi ve taraftarın yoğun bir ilgisi var tabii ki bu zaferin ardından. Bugün burası tıklım tıklım, sizler de çok yoğunsunuz.
Evet, büyük zaferin ardından sabahtan beri taraftarlarımız yoğun bir şekilde ilgi gösteriyorlar. Forma satışlarımız da çok iyi durumda şu an. Baskıya da bayağı bir yoğunluk var. Şampiyonluktan dolayı taraftarlarımız çok mutlu yani. Sabahtan beri ilgilerini eksik etmediler hiçbir zaman yani.
Basım işlemine geçebiliriz o zaman. 5 dakikalık bir işlemin ardından 4. yıldızlı formanız sizin olacak. Galatasaray storelarda yoğun bir kalabalık var tabii ki, onu görüyoruz. Taraftarlar sabah saatlerinden itibaren buraya adeta akın etmiş durumda ve herkes 4 yıldızlı formayı soruyor, değil mi?
Herkes 4 yıldızlı formayı soruyor ve 4. yıldız taraftarlarımız devamlı buna bir rağbet gösteriyorlar şu an. Galatasaray'ın 4. yıldız almasından da mutlular taraftarlarımız.
Tabii herkes oldukça mutlu dün akşamdan beri ve işlemimiz bitti değerli izleyiciler. Şöyle sizlere hemen gösterelim. İşte bu kadar kolay. Gelin Galatasaray storelara, 4 yıldızlı formaya sizler de kavuşun diyoruz ve bu zaferi birlikte yaşamaya devam edelim.
Herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek. Bu alemde kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin. Artık herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek.